Fotoğraf. Arkadaşlar Güven beni aldatmış. Nur diye bir kızla, bakın sabah ezanı okunuyor. Benim bu haykırışlarımı unutmayın. Sabah ezanı okunuyor. Benim bu haykırış... Fotoğrafları kendime attım ama gönderilmemiş. Gözümle gördüm kızın saçını kurutmuş tuvalette. Beni aldatmış, yemin ederim gözümle gördüm, yemin ederim. Yemin ederim gözümle gördüm, beni aldatmış, saçını kurutmuş, koltukta uzanmışlar. <laughs>
Arkadaşlarım sayesinde yazdım. Ben normalde açıklayacaktım zaten. O gün onu paylaştığımda. Hayatımda biri var diyecektim size. Sonra arkadaşlarım dedi ki annemin eli yaz. Saçmalama. Gerek yok falan filan. Daha çok linç yersin. Umurumda değildi benim linç de.
Şimdi arkadaşlar olaya gelelim.
Fotoğraf.
Bunları önce izletmek istedim size. Ee, asıl olay Elvan ve Güven bir fenomen çift. Hiç tanımayanlar ama keşfette görüp de bu ne ya diyenler için anlatıyorum. Fenomen bir çift. Ee, öncesinde çok zorlu dönemlerden geçip fakir hayatı yaşayıp sonra iş bulup fenomenlikte iyice yükselip marka kurup ee, çocukları olmayıp tüp bebek yapıp tüp bebekten sonra ee, düğün yapamadıkları için tam düğün yapacakken ayrılan bir çift. E, bayağı da sevilen bir çift bu arada. Yeni ayrılıyorlar. Çok olay. Elvan asla bırakmak istemiyor. Ee, sonrasında tekrar bir araya gelemiyorlar falan filan derken bir şekilde boşanıyorlar. Boşandıktan on beş gün sonra adam sevgili yapıyor. Elvan da hayır sen beni aldattın, hemen ya bulmuş olamazsın deyip olay çıkarıyor, kıyamet koparıyor, polislik ediyor kendini. Tüm olay bu tanımayanlar için. Şimdi de Güven sabaha karşı başkasını beni sevdiğin gibi seversen mahvolurum tarzında bir şeyler paylaşıyor. Kime paylaştığı belli değil. Genelde Elvan'a söylüyorlar. Elvan da kendi üzerine alınmış zaten. Neyi ne olduğu belli olmayan bir ilişki. Yakın arkadaşlarına attığı sevgilisiyle story'yi yakın bir arkadaşı, bu da kötü bir şey, kazık atıp medyaya yayıyor. Kızın yüzü de ortaya çıkıyor. Bu sefer yeni gerçekten bir haftalık sevgilisinin e, ailesine kadar herkes ulaşıp tehditler, yok hamile bu kızlar, bilmem neler. Aslında adam haksız. E, boşanmalı on beş gün olup yeni bir sevgili, yeni bir ilişkiye girmeye çalışan bir adam. Ama problem şu ki kız metres değil, aldatma yok. Ve gerçekten boşandıktan sonra daha henüz bir haftalık tanışılmış bir ilişki. Ee, yanlış mı? Aşırı yanlış. Ee, ama anlatıldığı ve linç edilmeye çalışıldığı gibi değil. Maalesef e, günümüz erkekleri. Ha bir de Eylül Öztürk buna laf söylüyor. Ee, nasıl böyle bir şey yapar erkekler böyle falan diyor. Ve Güven cevap olarak diyor ki sen önce ülkeye bir gir de vatan haini konuşmasın diyor.
Herkes birbirine girmiş durumda ama bu işin sonunda Güven birine patlar. Hayırlısı diyelim. Ee, hiç tanımayanlar bunlar kim ya diyenler için ben bir kısa özet geçeyim dedim. Ben de merak ettim. İnsan gerçekten kaos izlemeyi seviyor, ne kadar acı.